Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Gündoğdu Okulları Türkçe Öğretmeni Melda Altınkaya. Bugün sizlerle ilk temamız olan Duygular temasının ikinci metnini işleyeceğiz. Haydi birlikte başlayalım. Metnimizin adı Çiçek Dürbünü. Ancak ona geçmeden önce hazırlık çalışmalarına göz atmanızı rica ediyorum. Nelerle mutlu olursunuz? Hayal kurmayı sever misiniz? Neden? Hayaller hayat baharının kelebekleridir sözüyle anlatılmak istenen nedir? Açıklayınız şeklinde. Üç soru var hazırlık çalışmalarında. Sizden ricam bu soruları kendi cevaplarınızı vererek defterinize yazmanız. Metnimize geçelim. Çiçek dürbünü. Görünüşü tam bir dürbün gibiydi. Yalnızca rengi değişikti. Dürbünler koyu renklidir çünkü. Çocukların ellerine göre biraz iri. Biraz soğuk bir demire değeceğinizi düşündürür, biraz ürkütücü. Üstelik bir dürbünle baktığınızda görüntü ya yanınıza iyice sokulur ya büsbütün uzaklaşır sizden. Her ikisi de hoş sayılmaz bana göre. Ama sözünü etmek istediğim onlardan değil. Görünüşü dürbünü andırsa da rengi sıcak ve canlı. Elinize aldığınızda tam avucunuza oturur. Asıl önemlisi gözünüze tutup ışığa kaldırdığınızda bambaşka bir dünyaya götürür sizi. Ve bu dünya ne burnunuzun dibine kadar sokulur ne de alabildiğine uzaklaşır. Birbirinden güzel renklerle ve biçimlerle oluşmuştur. Bir düş dünyasıdır. Anladınız değil mi? Çiçek dürbününden söz ediyorum. Hani şu değişik biçimlerde kırpılmış renkli cam parçacıklarıyla ışığı buluşturan, hani şu elinizde evirip çevirdikçe birbirinden değişik görüntüler sergileyen, doyumsuz güzellikleri içinde barındıran. Çocukluğumda benim de bir çiçek dürbünüm vardı. Sessiz bir odaya çekilmeyi, onunla baş başa kalmayı çok severdim. Pencere önünde bir iskemleye yerleşir, saatlerce gözümden indirmezdim onu. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadan dalar giderdim. Gözümün önünde durmadan değişirdi görüntüler. Hem renkler değişirdi her kıpırdatışımda, hem biçimler. Renklerden yeni renkler çıkardı ortaya, biçimlerden yeni biçimler. Güzel olan bunların sürekli yenilenişiydi. İçim yeni keşiflerin sevinciyle dolardı o yüzden. Çiçek dürbününden bakmak bana bir yolculuk gibi görünürdü. Yeni renklere, yeni biçimlere doğru bir yolculuk. Elde ettiğim görüntüler bana başka dünyalar olduğunu düşündürürdü. Bir yerlerde gidip görebileceğimiz başka çiçekler, başka balıklar, başka kelebekler, başka yıldızlar. Daha biçimleri tasarlanamamış, daha renkleri görülememiş, daha kokuları duyulamamış, daha gizlerine varılamamış, daha adları konamamış nesneler ve yaratıklar.
Onların olabileceğini düşünmek büyük bir heyecan verirdi bana. Yolculuklara çıkma isteğiyle dolup taşardım çiçek dürbününü her elime alışta. Önceleri düşte kaldı yolculuklarım. Sonra yaşadığım evin, sokağın, kentin dışına çıkmaya başladım. Sonra da başka ülkelere gezilerim oldu. Ama heyecanım hiç azalmadı. Yolculuklar başka yolculuklara, insanlar başka insanlara, ülkeler başka ülkelere merak uyandırdı sürekli. Fırsat bulup bulamadığımda zaman yaratıp gezilere çıkmayı yıllar yılı sürdürdüm. Ve anladım ki bir zamanlar çiçek dürbününde tanıştığımız renkler, biçimler dünyanın herhangi bir köşesinde çıkabilir karşımıza. Tasarlayamadığımız, göremediğimiz, duyamadığımız, tadamadığımız şeylerle aslında iç içeyiz. Yaşamımızı zenginleştiren, güzelleştiren, daha önce sözü edilmemiş değişik ayrıntılarla her an tanışabiliriz. Yıllar yılı böyle pek çok tanıklığım oldu. Yolculuklarda beni şaşırtan pek çok görüntüyle karşılaştım. Kimisi düşündürdü, kimisi her anımsayışta bir gülümseme kondurdu dudaklarıma. Yıllar yılı özenle biriktirdim onları. Belleğimdeki bir çiçek dürbününün içine doldurdum. Zaman zaman sessiz bir odaya çekilip o görüntülerle baş başa kalmak için. Yeniden o yolculuklara çıkmak için. Kemal Özer. Kısaltılmış bir metin çocuklar. Normalde çok daha e, uzun bir hikaye. Kemal Özer e, hakkında önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz otuz beş yılında doğmuş, iki bin dokuz yılında vefat etmiş e, bir yazarımız, şairimiz aynı zamanda. E, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Şiir, öykü, deneme, anı, gezi yazısı, derleme, çocuk kitapları gibi alanlarda eserler vermiştir. E, eserlerinden bazıları da Gül Yordamı, Baba ile Kız, Çiçek Dürbünü. Çocuklar, az önceki e, yani etkinliği, e, pardon metnin başındaki bir ifadeden söz etmek istiyorum size. Altı çizili bir ifade görüyorsunuz. Ya yanınıza iyice sokulur ya büsbütün uzaklaşır sizden ifadesi. Şimdi burada e, ya ya bağlacı kullanılmış. Ya ya bağlacı kullanıldığı halde e, virgüle başvurulmuş, virgül de kullanılmış. Normalde bu bağlacın kullanıldığı cümlelerde virgüle yer verilmez çocuklar. Peki neden yer verilmiş? Bunun da açıklaması altta var. Ya ya bağlaçlar arasındaki virgülün kullanımı dönemsel bir farklılıktır. Ve e, yani şu an kullanılmıyor ama daha önceki yıllarda kullanıldığı için e, metnin özgün haline, orijinal haline sadık kalındığı için de e, olduğu gibi alınmış. Ama bizler şu an kullanılmadığını bilelim. Bunu özellikle dikkatinizi çekmek isterim.
Şimdi metnimize dair e, bir de burada okuyacağımız bölüm var. Çiçek dürbününü bilmeyenler için anlattı bize yazar. Dedi ki bir ucu buzlu camla kapatılan metal veya mukavvadan bir boru içine yerleştirilmiş aynaların aracılığıyla boru içine konulmuş renkli küçük cisimlerin ve görüntülerin oluşturduğu çeşitli biçimleri gösteren araç. Diğer ismiyle kaleidoskop. Ee, şimdi metinle ilgili etkinliklere geçelim. Çocuklar, ilk etkinliğimiz bir bulmaca etkinliği. Çok eğlenceli, çok keyifli bir etkinlik. Umarım aranızda bulmaca çözmeyi sevenler vardır. Ee, bilmeyenler, çözmeyenler, sevmeyenler için de tavsiyem bulmaca çözün çocuklar. Hem çok keyif verir hem kelime haznemizi geliştirir. Güzel vakit geçirmemize katkı sağlar e, bulmaca çözmek. Ee, bakıyorum yukarıdan aşağıya doğru ilk sorumuz bir şeyin nasıl gerçekleşebileceğini düşünmek, zihinde hazırlamak. Ne, ola, ne olabilir? Tasarlamak olabilir. Ee, çocuklar bu arada buradaki bütün sözcükler e, dikkat edin metinden hareketle bulacağınız, yani metnin içinde yer alan sözcükler. Bulamazsanız, e, yani bu, bu açıklamanın hangi kelimeye ait olduğu konusunda kararsızlık yaşarsanız, bulamazsanız mutlaka metni bir, birkaç kez okuyun. Dikkatinizi çekeceğine eminim. Tasarlamak kelimesi bulduk. Üçüncüye bakıyorum yine yukarıdan aşağıya doğru. Ortaya çıkarma, meydana çıkarma. Keşif çocuklar. Keşif kelimesinin anlamıdır üçteki. Onu da yazdık. Beşe bakıyorum. Benzer yanları bulunmak, çağrıştırmak. Burada beş, andırmak kelimesinin karşılığıdır bu açıklama. Altıya bakıyorum. Sır kelimesi. Sır diğer anlamıyla giz. O da yukarıdan aşağıya doğru burada yer alıyor. Şimdi soldan sağa yerleştirilenlere göz atıyorum. Bilinip unutulan bir şeyi akla getirmek, hatırlamak anlamında bir sözcük isteniyor bizden. İkinci kelime olarak anımsamak çocuklar. O da burada yer alıyor. Dörde bakıyorum. Bazı şeyleri göstermek, tanıtmak veya satmak amacıyla herhangi bir biçimde herkesin görebileceği bir yer, yere yerleştirmek, teşhir etmek, yani sergilemek e, kelimesinin anlamıdır bu. Bunu da dörde yazdık. Yediye bakıyorum. Kaleidoskop az önce okuduk. Neydi? Metnimizin de başlığıydı zaten. Çiçek dürbünüydü değil mi? Bunu da yediye yerleştirdik. Arkalıksız sandalye. Bir iskemleye oturuyordu değil mi yazar? İskemle sekiz yerleştirdik. Yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, dağarcık, akıl, hafıza, zihin yani bellek. Bunu da dokuza yerleştirdik. Bulmacamız tamamlanmış oldu.
E, buralarda verilen, önceden verilmiş harfler de bizim için ipucu oluşturacak ve dediğim gibi e, aklınıza takılan, bulamadığınız sözcük olursa da metni birkaç kez okuyarak e, tespit edebileceğimizi düşünüyorum. İkinci etkinliğimizle devam ediyorum. İkinci etkinliğimiz e, A ve B bölümlerinden oluşuyor. A bölümü metinden hareketle, e, okuduğumuz metinden hareketle cevaplayacağımız sorulardan e, oluşan bir etkinlik. İlk soruma bakıyorum. Çiçek dürbününün özellikleri nelerdir? Ne demişti yazar bize? Çiçek dürbününün rengi sıcaktır, canlıdır. Elinize aldığınızda tam avucunuza oturur demişti. Gözünüze tutup ışığa kaldırırsanız, kaldırdığınızda bambaşka bir dünyaya götürür sizi demişti. Ee, bu şekilde. İkinci soruya bakıyorum. Yazar çocukluğunda çiçek dürbünüyle nasıl vakit geçirmiştir? Anlatınız. Ne yapıyordu yazar? Çiçek dürbününü eline aldığı zaman sessiz bir odaya çekiliyordu. E, pencere önünde bir iskemleye yerleşiyordu ve saatlerce e, gözünden indirmiyordu çiçek dürbününü. Çünkü zaten onunla zamanın nasıl akıp gittiğini anlamıyordu, fark etmiyordu bile. Bu şekilde anlatmıştı bize çocukluğundaki e, çiçek dürbünüyle geçirdiği vakti. Üçüncü soruya bakıyorum. Çiçek dürbününden bakmak yazara neden yolculuk gibi görünüyor? Açıklayınız demiş. E, yolculuklarda biz yeni yerler görürüz değil mi? Yeni yerler keşfederiz. E, yeni insanlarla tanışırız. Yeniliklerle karşılaşırız. Çiçek dürbününden de baktığında yazarımız yeni renkler ve şekiller gördüğü için e, yolculuk yapmaya benzetiyor bu durumu. Dörde bakıyorum. Çiçek dürbününden baktığınızda neleri görmek isterdiniz? Anlatınız. E, kendi cevaplarınızı defterinize yazmanızı rica ediyorum çocuklar. Ee, yani sizin de bir çiçek dürbününüz olsaydı onun içinde neler görmek isterdiniz? Bunu anlatmanızı istiyorum. Ee, örneğin ben her şeyin çiçek gibi görünmesini isterdim. Yani rengarenk çiçekler gibi görünmesini, tıpkı çiçekler gibi insana huzur, mutluluk ve umut vereceğini biliyorum çünkü. Beşe bakıyorum. Sizce insanlar hayallerini çiçek dürbünün içine sığdırabilir mi? Neden? Yine kendi cevaplarınızı defterinize yazmanızı rica ediyorum. Ee, sığdırabilir diyenler nedenini, sığdıramaz diyenler nedenini de açıklarsa sevinirim. Bence sığdırılabilir bu arada. Ee, çünkü hayaller biliyorsunuz kurgulardan oluşuyor. Çiçek dürbününde de e, renkler ve şekillerle yeni kurgular oluşturulabiliyor. Ee, İnsan orada kendi hayal dünyasını görebilir aynı zamanda. Yani çiçek dürbününden içeri baktığında farklı renkler ve şekiller görüyorsun. Gördüğün şeyler hayalini kurduğun bir dünya, hayalini kurduğun, e, özlemini çektiğin bir dünya da olabilir. E, bakın bu yazar da çiçek dürbününden baktı ve onu yolculuklara çıkaran e, hayaller kurdu.
Bence bizler de hayallerimizi bu çiçek dürbünün içine sığdırabiliriz. Ama tabii bu benim kendi düşüncem. Sizler de kendi fikirlerinizi defterinize mutlaka yazın. Altıncı soruya bakıyorum. Etrafınıza çiçek dürbünüyle baksaydınız ne, neyi veya neleri değiştirmek isterdiniz? Açıklayınız e, diye sorulmuş. E, bu da yine kendi cevaplarınızı vereceğiniz bir soru aslında. Neleri değiştirmek istediğinizi, neden değiştirmek, onları neden değiştirmek istediğinizi de yazarsanız defterinize çok sevinirim. E, ben yine kendi fikrimi söylüyorum. Ben bir kere doğanın kirletilmediği, asla kirletilmediği, hayvanlara asla zarar verilmeyen e, ve insanların çok mutlu yaşadığı, barış içinde yaşadığı, adaletin hüküm sürdüğü, insanların kardeşçe yaşadığı çok mutlu bir dünya oluşturmak isterdim. Sizler de kendi düşüncelerinizi paylaşırsanız, defterinize yazarsanız çok sevinirim. Bu etkinliğin ikinci bölümünde de sizden iki soru yazarak arkadaşlarınızla paylaşmanızı, paylaşmanız isteniyor. E, Metne göz atarak iki soru çıkarıp ve bu iki sorunun mutlaka cevaplarını da yazarak e, arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Sonrasında onlar cevapladıktan sonra kendi verdiğiniz cevaplarla da karşılaştırabilirsiniz. Pardon. Üçüncü etkinliğime bakıyorum. Şimdi söz sanatları ile ilgili bir etkinlik. Aşağıdaki dizelerde bulunan söz sanatlarını belirleyerek boşluklara yazınız diyor bize bu etkinlik. Çocuklar, söz sanatlarının kullanım amacı e, anlatımı zenginleştirmek, ifadeyi daha güzelleştirmek, e, daha e, etkili hale getirmektir. Şiirlerde özellikle <coughs> çokça söz sanatına yer verilebilir. İlk dizemize bakalım. Sıladan ayrıyım gözümde yaşlar, sel olup taşacak bir gün derinden. Yusuf Ziya Ulusoy'un e, dizeleri. Çocuklar o kadar çok ağladığından bahsediyor ki şair. Sel olup taşacak diyor. Bakın böyle bir şey mümkün değildir. Bir şey olduğundan çok çok fazla küçük, e, büyük, az gösterildiğinde biz orada abartma söz sanatından şüphelenebiliriz. Burada da gözünde, gözündeki yaşların sel olacak kadar fazla olduğunu söylemesi abartma söz sanatına başvurduğunu gösterir. Bakıyorum diğer dizelere. Ceviz ağacı mahzun, sen demiş nereden bileceksin içimdeki sızıyı? Ahmet Efe'ye ait bir şiir. Çocuklar bakın, konuşan bir insan değil, konuşan bir ceviz ağacı. İnsana ait bir özelliktir konuşmak. Ee, İnsan dışı varlıkların konuşturulduğu e, söz sanatına konuşturma diyoruz. Burada da yer alıyor. Dediğim gibi ceviz ağacına, ceviz ağacının konuşturulması sebebiyle. Diğerine bakıyorum.
Al elmalar yeşil dalı eğince, yaprakların ucu yere değince, bak o zaman topraktaki sevince. Abdurrahim Karakoç'un e, dizeleri bunlar. E, çocuklar insana ait özelliklerin insan dışı varlıklara verilmesiyle e, oluşturulan söz sanatına kişileştirme diyoruz. Burada da e, toprağın sevinmesi ifadesiyle kişileştirme söz sanatına başvurulduğunu görüyoruz. Devam ediyorum dördüncü etkinlikle. E, dördüncü etkinliğimiz bir konuşma etkinliği. Ama öncesinde bir kafanızda söyleyeceklerinizi tasarlamanız, gerekirse yazmanız, defterinize yazmanız sizin için faydalı olacaktır konuşma yapmadan önce. Renklerin anlamları hakkında neler biliyorsunuz? Renklerin dili var mıdır? Sizce hangi renk hangi duyguyu ifade eder? Siz hangi rengi seviyorsunuz? Neden? Ee, renklerin duygular üzerindeki etkisini anlatan bir konuşma yapacaksınız diye size e, aslında ipucu vermiş oldu burada. Bu konuşmanızda yan taraftaki sorulardan da faydalanabilirsiniz. Örneğin çocuklar e, mavi dinginliğin ve huzurun rengidir. İşte kırmızı cesaretin, enerjinin rengidir. Beyaz temizliğin, saflığın, masumiyetin rengidir. Bunlar hakkında mutlaka fikirleriniz vardır. E, Bunları düşünerek, sizde bıraktığı etkiyi, duyguları, renklerini düşünerek bir konuşma yapmanızı rica ediyorum. Dediğim gibi defterinize de bunlarla ilgili düşüncelerinizi, duygularınızı yazmanız konuşma öncesi faydalı olacaktır. Beşinci etkinliğimizde devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerin anlam özelliklerini örnekteki gibi gerekçesiyle beraber yazınız. Fiiller iş, oluş ve durum bildiren ifadelerdir. Ee, peki nasıl ayırt ederiz? Ne zaman iş, ne zaman durum, ne zaman oluş bildirir? Eğer eylem öznenin isteğiyle gerçekleşiyorsa e, orada iş veya durum fiilinden şüphelenmemiz gerekir. Başta bunu bilelim. E, eylem öznenin, yani işi yapan kişinin isteğiyle gerçekleşiyorsa. Ve eğer iradesi dışında gerçekleşiyorsa ve bir değişim söz konusuysa orada oluş fiilinden şüpheleneceğiz. Öncelikle oluş fiilini diğer ikisinden ayıralım. Ee, peki durum ve iş fiilini nasıl ayırt edeceğiz? Eğer e, o fiilden, o e, eylemden etkilenen bir var, varlık varsa, bir nesne varsa orada iş fiili söz konusudur. Eğer o eylemden etkilenen bir varlık yoksa durum fiili söz konusudur. Bu şekilde ayırt edebiliriz. Ee, sağlamasını yapmak için de fiilden önce onu ifadesini getirelim. Anlamlı oluyorsa fiille birlikte okuduğumuzda anlamlı oluyorsa iş, olmuyorsa durum fiilidir. Buna göre bakalım.
Önce örneğimize bakalım. Güneşte fazla kaldığından cildi bronzlaştı cümlesindeki bronzlaştı fiili anlam özelliğine göre oluş fiilidir. Çünkü eylem öznenin iradesi dışında gerçekleşmiştir. Ne demiştik? Kendi iradesi dışında gerçekleşiyorsa ve bir değişim söz konusuysa oluş fiilidir demiştik. Diğerine bakalım. İşten çıktıktan sonra evine doğru yürüdü cümlesindeki yürümek fiili anlam özelliğine göre e, durum fiilidir çocuklar. Çünkü yürümek, e, yür, pardon yürüdü eyleminden etkilenen bir varlık yok. Onu yürüdü şeklinde de okuyamıyorum. Öyleyse diyorum durum fiilidir. E, sebebi de söylediğim gibi öznenin kendi isteğiyle gerçekleşmesi fakat fiilden etkilenen bir nesnenin, bir varlığın olmaması. Seni bir yerlerden hatırlıyorum cümlesindeki hatırlamak fiili. Bakın buradaki fiilimiz hatırlamak. Makmek getirdiğimde anlamlı oluyor değil mi? Diğer sözcüklerden bu şekilde ayırt edebiliyorum fiilleri. Hatırlamak e, fiili anlam özelliğine göre iş fiilidir diyorum. Diğer adıyla kılış fiili. Bunun sebebi de kimi hatırlıyormuş? Bakın hatırlamak eyleminden etkilenen bir varlık var. Seni hatırlıyorum dedi. Öyleyse diyorum etkilenen bir varlık varsa bu bir iş fiilidir. Hem eylem öznenin kendi isteğiyle gerçekleşmiştir hem de fiilden etkilenen bir nesne vardır. Diğerine bakalım. Yeni aldığım çanta masanın üzerinde duruyordu cümlesindeki durmak fiili. Yine dediğim gibi e, makmek getirdim, anlamlı bir sözcük. Durmak fiili anlam özelliğine göre durum fiilidir. Bunun sebebi de e, bu durmak eyleminden etkilenen bir varlık olmaması ve e, öznenin isteğiyle gerçekleşmesi onu durum fiili yapar. Akşam yaptığımız kardan adam sabahleyin erimişti cümlesindeki fiilimiz nedir? Erimek fiilidir. Erimek fiili anlam özelliğine göre bakın e, oluş fiilidir. Sebebi de iradesi dışında gerçekleşmesi fi, e, ve bir değişimin söz konusu olmasıdır. Tabaktaki son lokmayı da iştahla yedi cümlesindeki yemek fiiline bakalım. E, yemek fiili bir iş fiilidir. Çünkü bakıyorum neyi yemiş? Tabaktaki son lokmayı. Yani bu yemek eyleminden etkilenen varlık var değil mi burada? Bir nesne var. Öyleyse diyorum bu bir iş fiilidir. Sağlamasını da yapıyorum. Onu yedi şeklinde söyleyebiliyorum. Tamam diyorum. Bu bir iş kılış fiili. Sebebi neymiş? Ee, öznenin isteğiyle gerçekleşmesi e, ve bir nesnesinin olması. Misafirler için hazırladığı kek pişti. Bu cümledeki eylemin pişmek eylemi, pişmek fiili e, bir oluş fiilidir. Çünkü iradesi dışında gerçekleşmiştir ve bir değişim söz konusudur.
Devam ediyorum. Altıncı etkinlikle aşağıdaki tabloyu örnekteki gibi uygun şekilde doldurunuz. Ee, bakıyorum örneğime, ablam odasında müzik dinliyor. Çocuklar, fiiller e, kip ekleriyle ve kişi ekleriyle birlikte çekimlenirler. Çekimli fiil haline gelirler. E, hepsinin ayrı görevi, ayrı eki vardır. Kipler kendi içinde ikiye ayrılır. Dilek kipleri ve haber kipleri olmak üzere ve haber kipleri zaman bildiren kiplerdir. Dilek kiplerinde zaman söz konusu değildir. Bakıyorum, ablam odasında müzik dinliyor cümlesinde e, söylendiği anla eylemin yapıldığı an aynı değil mi? Şu an gerçekleşiyor. Yani şimdiki zamanda gerçekleşiyor. Çekimli fiilim dinliyor. Zamanı da e, şimdiki zaman. Bunu anlamından çıkardım. Aynı zamanda aldığı eke bakıyorum. Yor eki şimdiki zaman ekidir. Ne demiştik? Haber kipleri zaman bildiren kiplerdi. Öyleyse diyorum dinliyor bir haber kipi, zamanı da şimdiki zaman. Konuşmadan önce mutlaka düşünmelisin. Ee, düşünmelisin fiili burada çekimli fiilim. Malı meli eki aldığını görüyorum. Yani gereklilik kipi eki aldığını görüyorum. Eklerinde altını çizelim. Ee, demiştim ki kipler zaman bildiriyorsa haber kipidir, zaman bildirmiyorsa dilek kipidir. Ee, burada bir zaman bildirmediği için dilek kipi olduğunu anladım. Aldığı malı meli ekiyle de gereklilik kipi olduğunu anladım. Yanına yazdık. Çocuklar yazılarının yer aldığı gazete, çocuk yazılarının pardon, yer aldığı gazete çok beğenilmiş. Beğenilmiş yükle, e, fiilimiz mışmış eki aldığını gördüm. Eğer bir zaman anlamı varsa, bakın beğenilmiş, daha önceki bir zamanda beğenilmiş, geçmiş bir zamanda beğenilmiş. Zaman varsa haber kipidir dedik. E, aldığı ekle de duyulan geçmiş zaman olduğunu, mişli geçmiş zaman olduğunu anladık. Dışarıya çıkmadan önce izin isteyin. Bakın burada altını çizebileceğim e, bir kip eki yok. Anlamından da aslında çıkarılabilen e, bir kip. İsteyin zaman bildirmiyor, bir dilek kipi. Dilek kiplerinden de e, eki olmadığı için ve anlamından da çıkarılabildiği için emir kipi adını veriyorum. Dün verilen ödevlerin hepsini yaptım. E, bakın burada sertleşmeye, ünsüz sertleşmesine uğramış ama d d eki görüyorum. D d kip eki görüyorum. Zaman var. Ödevlerin hepsini dün yapmış. Geçmiş bir zamanda yapmış. Haber kipi diyorum. Haber kiplerinden de d d eki aldığı için d'li geçmiş zaman, yani görülen geçmiş zaman diyorum.
Her pazar birlikte kahvaltı yaparız. Bakın burada R eki, R, R eki var. Bu ek bize e, zaten hangi zamanda olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda da cümleye bakın, her pazar dedi. Sürekli yapılan, tekrar eden bir eylem. Kipler arasında zaman anlamı yoksa, e, dilek varsa haber kipi diye ayırıyoruz demiştik. Haber kipi olduğunu zaman anlamı olduğu için bulduk. E, aldığı ekle de geniş zaman dedik. Şirketteki toplantıya birlikte gidelim. Bakın alım, elim herhangi bir zaman bildiriyor mu? Hayır. Bir dilek kipi e, ve bu alım, elim ifadesinin istek kipi olduğunu e, görelim. Aslında sebebi de buradaki e eki, istek kipinin eki A E'dir. E, alım, elim de birinci çoğul şahıs anlamında kullanılan bir ifade. Yani kişi ekiyle beraber kullanılıyor. Düzenlenen toplantıda yapılan çalışmaları anlatacağız. Ee, henüz gerçekleşmemiş, ileriki bir zamandan bahsediyor değil mi? Ee, ilerleyen süreçte olacak bir şeyden bahsediyor. Bir kere anlamından bunun bir zaman e, içerdiğini anlıyorum. Haber kipi olduğunu. Aldığı eke de bakıyorum. Acak, ecek eki, gelecek zaman diyorum. Keşke herkes senin gibi anlayışlı olsa. Zaman var mı? Hayır. Zaman anlamı yok. Bu bir dilek kipi. Dilek kiplerinden de aldığı eke bakarak diyorum ki dilek şart kipi. S S dilek şart kipi almış. Bir sonraki etkinliğimize devam edelim. Ee, çocuklar, defterinize tebessüm etmenin insan ilişkileri üzerindeki etkisini anlatan bir yazı yazınız diyor bize etkinlikte. Biliyorsunuz tebessüm etmek insanlar arasındaki ilişkileri geliştirir, arttırır. Kalbimizin sıcaklığını biz bu sayede tebessüm ederek karşı tarafa aktarmış oluruz. Demek ki önemlidir insan ilişkilerinde. Sizlerin bu konuyla ilgili fikirlerinizi defterinize, e, defterinizde yazmanızı rica ediyorum sizden. Bunun dışında Sen de Yap etkinliği var. Bakın çiçek dürbününe sizler de sahip olmak, bu yazarımız gibi hayal dünyasına dalıp gitmek isterseniz yönergeyi takip ederek, malzemeleri alarak bir çiçek dürbünü yani kaleidoskop oluşturabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu metnimizle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar çocuklar. Bir sonraki metnimizin etkinliklerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.